Oradan Buradan kanalına hoş geldiniz değerli dostlar. Bu Perşembe yani 26 Eylül 2024 kataloğunda A101 marketlerde güzel ürünler var. Hatırlayalım, resmi katalogdan kulplu cam yağlık seti 3 parça 110 lira. Pratik basmalı rondo 199 TL. 26 Eylül A101 kataloğunda metal tek kişilik karyola 2099 lira. Good West siyah cam ankastre set üçlü. Davlumbazı, ocağı ve de fırını 6500 lira çeyizlik olarak düşünülebilecek ürünlerden. Homend Coffee Break filtre kahve makinesi 1600 TL. Sinbo ızgara ve tost makinesi 1300 lira. Bu hatırlatma videosu olduğu için küsuratları yuvarlayayım diyorum. Hızlı hızlı geçeyim. Vaktinizi almamak adına. Simfer beyaz mini fırında çeyizlik olarak düşünülebilecek ürünlerden mutfak gereçleri 2200 lira. Nehir yemek kaşığı ya da yemek çatalı 35 TL tanesi, 6'lı, 12'li, 8'li nasıl arzu ederseniz. No Frost saklama kabı 380 ml 15 TL. Farklı renklerini bulabilirsiniz raflarda. Metal dolap içi düzenleyici raf 59 lira. Küre şeklinde buzluk 33'lü 32 TL. Paşabahçe hasır oval tabak 59 TL. Bu perşembe bu hafta A101 ürünlerinde aldın aldın fırsatlarında. Paşabahçe Iceville dondurmalık 22 TL. Mini buzluk çeşitleri ister 4 gözlü ister 5 gözlü 29 lira tanesi. Yuvarlak mikrodalga tencere üçlü, küçük orta büyük sıra sıra böyle 89 lira. Aprilla şarjlı masaj aleti farklı başlıkları aparatlarıyla 900 TL. Erkek Ottoman kapüşonlu sweatshirt 350 TL. Kadınlar için pijama takımı 260 lira. Erkek Ottoman bisiklet yaka sweatshirt 330 TL. MGS boncuklu takı seti 90 lira. Nehir tatlı kaşığı tatlı çatalı 29 lira tane fiyatı. Luminarc'ın tabak çeşitleri kaselerden tatlı tabağına, servis tabağına kadar ne alırsanız 35 lira. Emaye fırın tepsisi çeşitleri yuvarlak ya da kare tanesi 200 lira. Kesim panosu 80 TL. Fiyonk tepsi çeşitleri yuvarlak ya da dikdörtgen 25 TL. Borosilikat kupa üçlü takım fiyatı 80 TL. Nehir'in servis gereçleri var. Kepçesi, kevgiri, kaşığı, spatulası 140 TL. Maymun figürlü beslenme kapları farklı renklerde 45 TL.
Paşabahçe borcam çok amaçlı kase 3000 cc hacimli 150 TL. Paşabahçe Peti kapaklı servis tabağı 26 santim çapında 220 lira. Yayınımıza, videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Tüm abonelerimiz, takipçilerimiz, izleyicilerimiz. Destek için 2 saniyenizi ayırıp videoyu beğenelim, yorum yazalım, abone olalım, bildirim ziline tıklayıp tümünü açalım. Pierre Cardin akıllı vücut analiz baskülü 440 lira. Homend Dust Rider şarjlı dik süpürge 3700 lira. Rakle desenli cam kupalar farklı renklerde 40 TL tanesi. No Frost saklama kabının 1.85 litrelik olanı da 27 TL. Bunun bir boy küçüğünü göstermiştim size. Pipetli bardaklar farklı farklı renklerde 450'şer mililitre 22 lira. Knup erkek kapüşonlu muline sweatshirt 350 TL. S-Camp 6500 Flat Tiny House 450.000 TL taşınabilir bir ev almayı düşünenler için şimdiden huzurlu, mutlu, sağlıklı yuvalarınız olsun diyelim. Knup erkek yarım fermuarlı muline sweatshirt 350 TL. Erkek çocuk eşofman takımı 400 lira. Lila markasından bambu yastık 180 TL. Canon G3430 kodlu tanklı yazıcı bu Perşembe A101'de 4600 lira. SEG 6 programlı bulaşık makinesi 9000 TL. 26 Eylül A101 kataloğunda 12 kiloluk çamaşır makinesi 15.000 lira. Apek 3 tekerlekli elektrikli moped 44.000 TL. Volta VB3 elektrikli bisiklet, bunun jantı biraz daha büyük herhalde, böyle 26 jant gibi 17.000 lira. Kapaklı hamur leğeni 10 litre hacimli 75 TL. Basaç mikrodalga saklama kabı üçlü takımı 45 TL. Bambu yaylı yatak, az önce tek kişilik karyolayı göstermiştik, metal. Bu da arkadaşlar yatağı 2200 lira. Arzum Peta seramik tabanlı ütü çeyizlik olarak düşünebileceğiniz kategoriler arasında 1200 lira. Saklama kabı 600 ml 19 TL. Bu Perşembe A101'deyiz. Pipetli bardak ikili 120. Nehir'in çay kaşığı da 19 lira. Güral porselen fincan takımı 4 parçadan oluşur. 2 fincan, 2 tane tabağı 180 TL. Erkek pijama takımı 260 lira. Kadınlar için olan da aynı fiyat. Kadın ayakkabı saklama kutusu 50 TL. Seg buzdolabı 9000 TL.
Volta VB2 katlanır elektrikli bisiklet. Az önce ince tekerlekli büyük jantlı olan vardı. Bu da arkadaşlar daha kalın tekerlekli, biraz daha küçük tekerlekleri. Bunun da fiyatı 20.000 TL. Kaseler var farklı renklerde, 3,5 litrelik 25 TL. Pierre Cardin hava üflemeli saç şekillendirici 800 lira. Erkek Ottoman eşofman altı 350 TL. Erkek ayakkabı saklama kutusu 60 TL. Orta boy valiz 680 lira. Büyük boy valiz 790 lira. Kabin boy valiz var. Bu da 570 TL değerli dostlar. Segdan 7 kilogram kapasiteli çamaşır makinesi 9000 TL. Omix X4 cep telefonu 5000 TL. Onvo 32 inçlik HD Ready Android Smart LED televizyon 4800 lira. Toshiba 43 inçlik Ultra HD Android televizyon 11.000 TL. High Level 65 inçlik Smart TV 17.500 lira. Onvo 42 inçlik Full HD Android televizyon, bu da arkadaşlar 7000 TL. Toshiba'nın 50 inçlik Android televizyonu 4K çözünürlüklü 13.000 lira. Go Smart kablosuz mouse 100 lira. Go Smart kulaküstü Bluetooth kulaklık 200 lira. Go Smart'ın dördü bir arada kablosu birçok böyle cihaza uyumlu arkadaşlar. 90 TL farklı başlıkları var. Videoyu beğenmeyi unutanlara hatırlatma yapalım minicik. Teşekkür ederim destek olanlara bu arada. Yeni gelenler sizler de hoş geldiniz değerli dostlarımız. Bazılarınız canlı yayına ilk kez böyle katılmışlar. O takipçilerimize de hayırlı olsun diyelim. Go Smart USB kablo çeşitleri 40 lira. Go Smart kulak içi kulaklıklar var. Farklı renklerde 40 TL. Go Smart Bluetooth kulaklık 250 lirayken Go Smart'ın renkli kulaklığı 40 TL. Go Smart şarj adaptörü 20 wattlık 200 lira. Kablo koruyucu 25 TL. Spor Bluetooth kulaklık, bu elektronik ürünler Go Smart marka hep 130 lira. TWS 10 Bluetooth kulaklık 240 lira. 10.000 mAh'lik Powerbank 240 TL. TWS 11 Bluetooth kulaklık 250 lira. Kablosuz hoparlör 150 lirayken araç içi telefon tutucu 60 TL. Kadın soket çorap 30 lira. Spor havlu çorap üçlü kadın erkek 60 TL. Beşli erkek soket çorap 80 lirayken 3 boyutlu hayvan puzzle'ı 40 lira. Peluş hayvanlar 75. 50 parça lisanslı puzzle'da 65 TL. Çok teşekkürler izleyenler, destek olanlar, beğenenler, abone olanlar, bildirimleri tıklayıp.